Sizler gelmeden önce ben de ufak bir hazırlık yapayım. Evet.
Santa Cruz de Lustate bir.
Santa Cruz'da değil de. Oo, merhabalar. Arkadaşlar bildirimleri açın. Çünkü ben saat sözü veremiyorum maalesef. <clears throat> O Kerem de burada. O zaman çıkalım. Kerem ne haber? Uras merhaba. Arda merhaba. Şey Armağan merhaba. Yarın sabah antrenman var Armağan. Kerem Bey aynı şekilde. Futbol Edit. Oo. Arkadaşlar bildirimleri herkes açarsa harika olur. En azından daha çabuk... Ah, pardon, düşüyordum aslında. Daha çabuk haberleşmiş oluyoruz ya. <clears throat> Evet, ne yapıyorsunuz bakalım? Gününüz nasıl geçti? Yarın hafta sonu. Murathan ismini neden değiştirmiyorsun Murathan? <clears throat> Evet. Oha. Aa, yüz seksen beş kişi. Kanala abone olmayan arkadaşlarım abone olursanız harika olur. Evet, like abone patlaması yapalım. Haydi bakalım. Evet, ne yapıyorsunuz bakalım? Gününüz nasıl geçti? Yarın hafta sonu. Yarın kimler hangi etkinlikleri yapıyor? Seni daha çabuk tanımak için Murathan. <clears throat> İyiyim Ömer. Sen ne yapıyorsun? Doktor Ömer Pro. <laughs> Ali Hamza merhabalar. Hoş geldin. Star Channel. Tabii ki sana koca kalp. Evet. Baya baya abone şeyi var. Arkadaşlar. <clears throat> Merak etme. E, şöyle Uras, sana da moderatörlük veriyorum şöyle. E, gördüklerini sen de direkt engelleyebiliyorsun Murat. Küfür edenleri özellikle. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Ani olduğu için kimlerin gireceğini bilmiyoruz. O yüzden olabildiğince olabildiğince hızlı bir şekilde ben de <clears throat> çok özür dilerim. Evet, Türkmenistan'dan aleykümselam. <laughs> Ee, Veys konuşacağım da Roblox Şevval. Ee, arkadaşlar şöyle e, kusura bakmayın. Ee, ara ara bazı <laughs> Berin o nasıl bir <laughs> Evet, Müslümanım Berin. İyi akşamlar İrem. Hoş geldin. Evet Murat'tan göremediklerimiz için seni de moderatör yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yayına sonradan gelen arkadaşlar abone olun lütfen. Evet sevgili yöneticiler. <laughs> Murat'tan seni de yaptık. Ee, evet Moto'ya şöyle kalp. Ya ya inan bana ikisi de çok kaliteli oyuncular. Evet, Moto'ya bir daha kalp. Essem bu kalp de senin için. <laughs> Teşekkür ederim. Ben aslen Iğdırlıyım ama İstanbul'da yaşıyorum. Rica ederim Murat. Arkadaşlar aslen Iğdırlıyım ama <laughs> eşim Mükerrem, eşim hala gelebilmiş değil. Ee, Şevval öyle olmaz yani. O doğru bir hareket olmaz. Hmm, güzel. Abi kalp yapar mısın? Jeniyem. Küen. Evet, bu kalp hepinize. Ee, <clears throat> hangi takımlısın? Arkadaşlar takım tutmuyorum. <laughs> Kerem bilir. Kerem yayındaysa söylesin. Aleykümselam. Kalp yaptım Şevval. Bir daha yapayım. Estem iyi, sen ne yapıyorsun? Eyüp. Ne haber Eyüp? Yayına abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olursanız çok mutlu olacağız. Yayına like atın. Kanala abone olun arkadaşlar. Özellikle yani yayınlardan bildirim almak için e, sizden ricam Mükerrem, e, sizden ricam lütfen bildirimleri açın arkadaşlar. Bildirimleri açtığınız zaman zaten anında yayından haberdar oluyorsunuz. Galatasaray diyorum. <laughs> Ömer bu da senin için. Celal adım Do şey Celal Do e, Erdoğan. İsmim Turan arkadaşlar.
Küen sen de çok tatlısın. <laughs> Beden eğitimi öğretmenim İrem. Ya Küen sen de çok tatlısın. Kız bana ne diyorsun? <laughs> Bir de sana diyor. Şevval ne diyorsun bana? Sen niye kötüsün Tuğba? Teşekkürler. Abone olan herkese çok teşekkürler. Neslihan sen de çok seviliyorsun. Ömer tuttuğum bir takım yok. Rica ederim. En sevdiğim futbolcu arkadaşlar bilir misiniz bilmiyorum. Eskiden Milan'da oynuyordu. Shevchenko. Ukraynalı bir futbolcu. otuz bir yaşındayım bu arada. Sizler de çok samimisiniz. İnanın bana sizin samimiyetinizle ben konuşuyorum şu an. Dur bakayım kimin mesajlarını. Steve Steve ama mesajları okumaya çalışıyorum. <laughs> Oo, inanılmaz paralar kazanıyoruz. <laughs> Arkadaşlar şöyle yayınlardan bir lira e, kazanmıyoruz ki yayınlardan, tamam, stay kalp yaptım bu senin için. Yayınlardan şöyle gerçekten bir lira kazanmıyoruz ama zaten kazanacak olsam da e, yine çocuklar için harcayacağım bu parayı. Bu da herkese sözüm yani. Söylüyorum çünkü yapacağım yani. Vay. <clears throat> Teşekkür ederim Küen. Sen de çok samimisin. Eyüp der misin? Alparslan der misin? Eyüp ve Alparslan hepinize selamlar. Evet, iki yüz iki kişi olduk arkadaşlar. Lütfen ama lütfen Ferdi Kadıoğlu. Lütfen kanala abone olun. Bildirimleri açın. Videolara bol bol yorum, beğeni. O Yaman da geldi. Yaman. <laughs> Evli değilim. Evleneceğim inşallah. Plaketim sayenizde olacak arkadaşlar. on bin olursak bir plaketimiz olacak. Pikachu o zaman bizim de bir dakika Pikachu şey yapmış da Pikachu burada artistik yapmaya gelmiş ya Pikachu. Pikachu yetmiş yedi K abonem varsa vallahi seni tebrik ediyorum ama şöyle e, yani beni de önerirsen çok sevinirim. Kanalın büyümeye ihtiyacı var da. Gizem. Keçi mi? Haaland. O Haaland gelmiş arkadaşlar. Haaland hoş geldin. İnan bana Serpil çok ünlüyüm. <laughs> Ceylin. Ee, <laughs> Yahya Ceylan. Iğdırlıyım arkadaşlar. <clears throat> Yaman kaleci antrenmanına ben girmiyorum. Yaman sen kaleci. Ya ciddi ciddi adam kaleci oldu ya. <laughs> Bakayım kim beni hatırladınız mı yazmış. Ya Haaland ya bırak bu işleri ya. Seni tanımayan da artık ne bileyim yani. Aa, ya.
Nurdan'ı niye engellediniz? Evet arkadaşlar. İrem konuş lütfen. E, Nuran'ı yayına alabilirseniz Nurdan'ı yayına alın arkadaşlar. Ya yazıklar olsun ya. Vallahi Uras ya kızı A yazdı diye engellediniz mi arkadaşlar? Sadece e, <clears throat> şöyle Uras e, hani e, yani argo kelimeler kullanıldığı zaman engelleyin arkadaşlar. Kız A yazdı diye engellediniz on dakika. Geri alabiliyor muyuz? Vallahi var ya Nurdan alamıyoruz seni. Şöyle. Yok Nurdan valla. Nurdan yayında kalmaya çalış da alacağız seni. Uras. Hmm, tamam tamam. Yani kötü kelimeler kullandığı zaman maalesef arkadaşlar en az üç dakika banlıyorsunuz. on dakika değil bu arada. <laughs> Aynen Nurdan yaşama tutun. Birazdan alır seni yayına. İnanın şarkıyla hiç aram yoktur. Bakın çok dinlerim. Bakın inanılmaz bak. Hatta şöyle yapabilirim. Nerede? Hop hop. Benim listem nerede benim listem? Bak listem şurada arkadaşlar. Müzik listem. Bakın bu benim müzik listem bu arada. Ee, şu ışığı da arttırabilir miyiz? Hop. Düşününce ne oluyor? Ya düşününce ben çıkıyormuşum. Tamam. Bakın bu benim müzik listem. Gerçekten çok fazla müzik var. Ama bana sorsanız ben çok yani böyle çok az dinliyorum. Yani böyle nasıl söyleyeyim? Çok az söylerim. Böyle. Şu şarkıyı bak şunu tavsiye ediyorum. İnanılmaz güzel bir şarkı. Şu. Bu aralar buna sardım ya da şu. Telif yediğim için arkadaşlar açamıyorum şu an müzikleri. Ama güzel yani. Ben Allah'ım pardon pardon şey Uras sen değil başka birisiydi. Evet Stay. Şimdi yayına abone olmayan arkadaşlar tekrar söylüyoruz arkadaşlar. Ya, e, yayına sonradan geldiyseniz kanala abone olun lütfen. <clears throat> Yaman teşekkürler Yaman. Kardeş takım tutmuyorum.
Hocam demiş Murathan. Evet. Teşekkürler arkadaşlar. Ya şöyle, lütfen olabildiğince e, seçtiğiniz kelimelere dikkat edin. E, yaptırdığım çalışmaların hepsi Instagram hesabımda mevcut. Hı, İrem. Instagram hesabım varsa İrem takip et. Bütün çalışmalarımız orada mevcut. <clears throat> Niye? Beni ilk defa gören varmış. Eslem çok ayıp ettin şimdi bak. İnşallah Ertuğrul. Yani gerçekten e, iki bin on altıların e, öyle bir şey olursa haber vereceğiz. Dudağım çok kötü ya. Ya çok istiyorum ben de hani farklı bir takımla maç yapmak ama iki bin on altılar hala hazır değil. İkram merhaba. Şansına küs İrem. Ya bir de şöyle bir şey var. Ben e, sadece kıyafet konusunda çok seçiciyim arkadaşlar. Onun dışında e, böyle çok sevdiğim yemek, içecek yoktur yani. Ben hiç tercih etmem yani. Önüme ne konursa yerim yani. Annemin var ya en çok sevdiğim e, annem benim en çok bu huyumu sever mesela. Önüme ekmek de koysa hiç şikayet etmem. Direkt ekmeğimi yerim yani. Türkiye'den sana selamlar yakışıklım. Türkmenistan'a selamlar o zaman. Diyorum ya öyle çok seçtiğim bir yemek yok yani. Ee, seninle beraber bir kişi daha var Uras. Ee, canlarım. O Pele mi Maradona mı? İkisi de çok kral topçu. O Haaland da burada tamam. <laughs> Haaland ne yapıyorsun ya? Yarın hazır mısın? Teşekkürler Yaman. Yaman pro oyuncu yapmışsın. Yaman neden pro oyuncu yerine ismini kullanmıyorsun abicim? Arkadaşlar odamı göstermem. Odam başka bir yayında inşallah. Ama e, benim odam <laughs> daha sonra gösteririm. Stay, Nurdan'ı rahat bırakır mısın? Nurdan değil bu arada. Uras.
Muhtemelen varsındır. Uras. Murat'an da var. Provet. Provet'i hatırlıyorum ya. Provet dur, biz konuşmuştuk seninle. Can. <laughs> Evet Can, hatırladım. Sen de sözümü hatırladın mı Can? Yarın sabah görüşeceğiz demiştim. Evet Yunus. Ama Yunus şimdi şöyle. Arkadaşlar bakın. Kim spam atıyor? Allah'ım Allah'ım. Yani biz kendi içimizdekilerle mücadele etmeye çalışıyoruz desene Murat <laughs> şey Uras. Haaland o zaman yarın yarın göster gücünü Haaland. Bu arada arkadaşlar şu an yayında olan kırk dört kişi var. Bakın aşağıda Haaland Akif yazıyor ya. O benim futbolcum ve gerçekten çok da iyi bir futbolcu olacak inşallah. Ee, onun kanalını da takip ederseniz sevinirim. Elizan takım tutmuyorum. <laughs> Takım tutmuyorum. Allah'ım kendimi parçalayacağım. Evet Berrin Yaşar konu ne? Berrin belli bir konumuz yok şu an ama bir konu seçebiliriz. Yahya Ce- Ceylan. Oo, Guat Ayaz gelmiş. Yunus senin yaş kaç? Yaman Kaba. Yaman bence oldu. Haaland saat on iki grubunda. Efendim Murat'tan Erdinç. Yasin Kav kim acaba? İrem bana kimi abone olarak ekledi? İrem. Murathan. Bak en sevdiğim meyve kayısı. Kayısı, elma, çilek. Bunlara bayılıyorum ya. Peki sizin en sevdiğiniz meyveler hangileri? Oo portakal dedi Yaman. Yaman sana yarın sabah bir kilo portakal. <laughs> Ferhan da geldi. Ferhan teşekkürler ama çok geç geldin. Karpuz yazın çok iyi. yirmi dokuz kişi olduk Erdinç, yapacak bir şey yok. Bu kalp Türkmenistanlı yakışıklıya.
Canlarım. Teşekkür ederim. Ama şöyle farklı hesaplar olmaları önemli değil. Ee, farklı kişilerin takip etmesi daha önemli. Farklı arkadaşlarınızın. Berin teşekkürler. Evet, Haaland'a Haaland'a kimler abone oldu acaba? Bir el kaldırın bakalım. Ben beden eğitimi. Kendim de futbolcu olduğum için arkadaşlar. Ve tabii ki birazdan telefon kapanacak. Evet, olabilir. İremciğim, abone olursan sevinirim. Haaland Akif. Bak yukarıda şeylerde var. Bitişik harflerle. Haaland iki A ile bak. Haaland Akif. Ferhan. Beckham. Ben herhangi bir takımda oynamıyorum yakışıklım. Ben bir kulüpte, Beyken Spor Kulübü'nde antrenörlük yapıyorum. Oo, Yaman Bey. Takım tutmuyorum yakışıklı Erdinç. Teşekkürler Ferhan. Haaland sana çok şey borçlu. Ya İrem ya. <laughs> Arkadaşlar şarjım yüzde dört kaldı. Ee, telefonu şarja takmam lazım. Yarın sabah erken uyanmam lazım. Uyumam lazım. Sporcularım yarın beni bekliyor. Oo, Yaman'a bak. <laughs> Ya Yaman, yanlış kanalda volta atıyorsun. Fenerbahçe'nin yayınına katıl. En sevdiğim aktivite paintball. bin dokuz yüz beş diyorum Can. Teşekkürler Akif. Olmaz arkadaşlar. Şu an şarjım yüzde üçe düştü. Zaten hızlıca şarj olur. O zaman şöyle yapıyoruz. Şu andan itibaren, evet.
İrem tamam. İrem çok kabasın ya. Evet, kitap okumayı çok severim. Yanı başımda hiç ayrılmaz. E, Cidden okuyorum ama yani okumak zorundayım da. Evet, canlarım öpüyorum sizi. Yarım saat sonra son küçük kısa bir yayın açacağım. İyi akşamlar İrem. Yarım saat sonra bir yayın daha açacağım. Tam olarak yarım saat sonra görüşürüz. Ee, ondan sonra iyi geceler mesajı yayınlarız. Geleceğim birazdan. Telefonu şarja takmam lazım. yüzde üç. Telefon şarjdayken kullanamıyorum arkadaşlar. Katıl butonu nasıl açılıyor Uras? Uras yemin ederim tam teknoloji canavarı ya. Ya Yaman ya şu mesaja bir beğeni atayım ya dur. Teşekkürler Yaman. İrem görüşürüz. Ertuğrul Bey görüşürüz yarın. <laughs> Yarım saat sonra görüşelim mi? İyi geceler. Ee, Can. Haaland'ı bul çabuk. Haaland şu aşağıya bir mesaj yazar mısın herhangi bir şey? Can seni takip edecekmiş. Teşekkürler Uras. Vallahi billahi var ya. Yemin ediyorum var ya böyle adam ilaç ya. Vallahi ilaç ilaç. Yarın antrenman yapacağız. Ben şimdi kapatayım. Şarjım yüzde ikiye düştü arkadaşlar. Kapanacak. Merhabalar, iyiyim Ela. Saat tam yirmi üçte yayın açacağım. Görüşürüz. Hepinizi çok öpüyorum. Çünkü telefon kapanacak. Arkadaşlar bildirimleri açın. Bildirimleri açtığınız zaman zaten canlı yayında direkt canlı yayın düşüyor zaten. E, kanalın bildirimlerini açık tutun. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Tam on birde görüşürüz.